<coughs> Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Bugün yine önemli bir makale okuyacağız. Özellikle Alâ El Asvani'nin Sisi rejimi ile ilgili önemli bir yazısı var. Onu okumak istiyorum çünkü gerçekten önemli. Ocak devrimindeki hataları tekrarlamamak için diyor. Alâ El ASVANİ kim? Dünyaca tanınmış bir yazar. Onu söyleyelim, ödüller almış. Ee, sol entelektüel bir insan, soldan gelen entelektüel bir insan. Özellikle mübarek rejimine, Sisi rejimine karşı çıkmış. Mursi'nin haksız yere idam edildiğini söylemiş. Gerçek yani şey olmaz, İslamcı olmamasına rağmen Mursi'nin haksız yere idam edildiğini söylemiş ve bu yüzden de e, hapse atılmış veya işte sürgün edilmiş bir yazar diyebiliriz. Sisi rejimi ne, ne isterse yapsın, Mısır yirmi Eylül ayaklanmasından sonra asla eskisi gibi olmayacak. Sisi Mısır'ın modern tarihindeki en kötü baskı mekanizmasını kurdu. Barışçıl bir protestoya sadece birkaç dakika katılmak bile sizi yıllarca hapis cezasına çarptırabilir. Mısır'da altmış binden fazla tutuklu dayak, işkence ve tıbbi ihmale, hatta ölüme maruz kalıyor. Bu korkunç baskı ortamında Sisi'nin iktidarına olan güveni öyle bir noktaya ulaştı ki Mısır devletinin astronomik borçlarına ve çoğu Mısırlı'nın yoksulluk ve yüksek fiyatlardan muzdarip olmasına rağmen gösterişli Cumhurbaşkanlığı sarayları inşa etmeye devam edeceğini ilan etti. Sisi Mısırlara istediğini yapabileceğine ve kimsenin itiraz etmeye cesaret edemeyeceğine inanıyordu. Aniden korku duvarı yıkıldı ve binlerce protestocu Kahire, İskenderiye, Dimyat, Mahalla, Mansura, Marsa Matruh ve diğer şehirlere akın etti. Tek talepleri Sisi'nin derhal Mısır yönetiminden istifa etmesiydi. Yüzlerce protestocuyu tutuklama kampanyası başladı ve rejimin medya kuruluşları, istihbarat servislerinin emriyle yalanlar savurdu. Bazen gösterilerin hiç gerçekleşmediğini ve protestoculara gösterilen videoların kurgu olduğunu iddia etti. Bazen de hiç gerçekleşmediğini iddia ettiği gösteriler sırasında tutuklananlar en ağır ceza için en ağır cezayı talep etti. Sonuç olarak bütün bu yalanlar gerçeği gizlemeyi başaramadı. Mısır'da yeni bir devrim dalgası başladı ve bence devrimin hedeflerine ulaşabilmesi için Ocak devrimi sırasında yaptığımız hatalarla yüzleşmemiz gerekiyor. Birincisi, görev tamamen tamamlanana kadar devam edin. Devrimcilerin Ocak ayında yaptığı hata meydanları çok erken terk etmeleriydi. Her an sokağa döküle dönebileceklerine güveniyorlardı. Ancak karşı devrimin onlara bir şans vermeyeceğini, aksine tüm muazzam kaynaklarını kullanarak onları zayıflatacağını, bastıracağını ve kamuoyunun gözünde itibarsızlaştıracağını, ta ki etkilerini yitirinceye kadar kullanacağını fark edemediler. Bu sefer gücümüzün sokaktaki varlığımızda yattığını ve protestocuların tek korumasının sayıca olmaları olduğunu anlamalıyız. Rejim beş yüz protestocuyu bastırabilir ancak yüz bin kişiyi asla kontrol edemez. İkincisi, kaybedenleri ve orta saha oyuncularını dinle, dinlemeyin.
Ocak devriminin ilk günlerinden beri bize bu tüm bu oturma eylemlerinin sonu ne olacak? Rüya mı görüyorsunuz? Ordu ve polis onu desteklerken Mübarek'i nasıl istifaya zorlayacaksınız? Ahlaki olarak yenilmiş bu insanlar, insanları yıldırıp yeteneklerinden şüphe etmelerine neden oldukları için her devrim için bir tehlikedir. Devrim için en, devrim için en az onlar kadar tehlikeli olan bir diğer gruba ise orta saha oyuncuları diyorum. Devrimi desteklemekle rejimi desteklemek arasına gidip gelirler ve sonunda kazanan taraf kazanır. Kişisel hırslarıyla hareket eden bir grup kamu figürü artık sağdan veya soldan okunabilen, devrimin veya rejimin lehine yorumlanabilen esnek cümleler yazıyor. Bu kişiler Ocak devriminin başarısından sonra ön saflara sızdılar ve varlıkları devrimcilerin bedelini ödediği büyük sorunlara yol açtı. Üçüncüsü, liderinizi şimdi seçin. Ocak devrimcilerinin yaptığı hatalardan biri Gençlik Devrim Koalisyonu'nu lağvetmeleri ve ona bir liderlik seçmemeleriydi. Devrim kendi adına konuşabilen ve tehdit altında olduğunda insanları sokağa dökebilen seçilmiş bir gençlik liderliği ortadan olmadan zafer kazanamaz. Dördüncüsü, iktidardan vazgeçmeyin. Ocak devrimcileri Hüsnü Mübarek'i devirene kadar mücadele ettiler. Ancak sonrasında iktidar arayışına kaçındılar ve iktidarın diğer karşı devrimci güçlerin eline geçmesine izin verdiler. Tarih bize şunu öğretiyor. Bir devrim ne kadar güçlü olursa olsun iktidarı ele geçiremezse fiilen intihar etmiş sayılır. Hedeflerine asla ulaşamayacak ve sık sık baskı ve istismara maruz kalacaktır. Devrim tıpkı Sudan'daki devrimci kardeşlerimizin seçimler yapılana kadar yönetim kurulunda yer almayı şart koştuğu gibi iktidarı ele geçirmelidir. Kendinize güvenin ve ikonlarınızdan kurtulun. Ocak devrimi sırasında tıpkı otoriter rejimlerin diktatörü ulusun simgesi olarak yüceltmesi gibi bireyleri yücelten bir terim olan devrim ikonu kavramını ilk kez duyduk. Devrimin ikonu olarak gördüğümüz kişileri yüceltmek bedelini ağır ödediğimiz bir hatadır. Bu ikonlardan bazıları devrime karşı çıktı ve ilkelerinden saptı veya kötü eylemleri devrime mal edildi. Devrimin kaderi ikon olarak gördüğümüz bir kişiye defalarca bağlandı. Ancak onlar tereddüt etti, korktu ve geri çekildi. Hepimiz onların eylemsizliğinin bedelini ödedik. Bu sefer ikonlardan kurtulmalıyız. Devrimin ikonu devrimin tek hedefi olsun. Demokrasi talep ediyorsak önce kendimizden başlayalım. Liderlerimizi seçelim ve onları sorumlu tutalım ki gerçeği insanlar aracılığıyla değil, insanlar aracılığıyla öğrenelim. Altıncısı, tavizleri reddedin. Devrim doğası gereği eski düzeni yıkıp yenisini inşa edene kadar radikal bir değişimdir. Ocak devriminden sonra devrimi zayıflatan, itibarını zedeleyen ve baltalayan bir dizi uzlaşmayı kabul ederek hata yaptık. Eski rejime karşı mücadelemizin kelimenin tam anlamıyla bir varoluş mücadelesi olduğunu anlamalıyız. Biz özgürlük ve adalet hakkımızı savunuyoruz. Onlar ise servetlerini, ayrıcalıklarını ve lüks yaşamlarını savunuyorlar. Eğer kazanırsak halktan çaldıkları paradan dolayı yargılanacaklarını biliyorlar. Hiçbir uzlaşmayı kabul etmemeliyiz. Devrimin talepleri tam olarak karşılanmalıdır. Çünkü taleplerimizden daha azını kabul ettiğimiz anda hepsini gerçekleştirme şansımız kaybolur. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.